Eşek şaka savaşları, iyi seyirler dilerim. Zencefil! Zencefil! Zencefil hadi uyan! Zencefil! Dur anne, ben bakarım. Yine uyuyor benimki. Yine uyuyor zencefil. Zen zencefil, zencefil uyan. Şşş. Şşş. Saat kaçta uyudun ki sen yine? Saat bir oldu. Saat oldu. Zencefil bu çok geç. Ah. Ay. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Looks çok loser. Ay. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Uyan zencefil. Şşş. Ah! Ah! Tövbe bismillah. Abla. Ah, ah, yorgan, yorgan, yorgan. Ha ha hay. İntikamımı senden aldım. Ben gidiyorum. Bu arada annem seni kahvaltıya bekliyor. Ah abla. Ah, ay, çok üşüyorum. Çok üşüyorum. Ah. Ha ha hay. <coughs> Kızım ne oldu? Anne zencefil anlatsın. Ah, zencefil gelir bir gün. Zencefil, zencefilin daha aklı yerine daha gelmedi ki kızı. Zaten şimdi kız sallana sallana gelir. Ee, kızım öyle deme. Deme. Ben odama gidiyorum. Ah, ah, ah! Kızım hayırdır, neden yorganla geldin ki? Anne, abla bana su şakası yaptı. Anne çok şu. Aa! Ay kızım. Kızım sen kardeşinle ilgilenir misin? Hatta sana kahvaltını vereyim. Kahvaltıları hazır. Teşekkürler. <coughs> Tövbe bismillah, ne yaptık? Ne yaptılarsa. Şu mutfak işleri de bitmiyor ya. <coughs> Yeni bir B planı. Yeni bir B planı. Yeni bir B planı bulmam lazım.
Kızım yavaş. Oğlum yavaş ye. Tamam anne. Bak oğlum hala diyorum. Oğlum yavaş ye diyorum. Tamam anne. Kız, oğlum kana kana yiyorsun. Eh, çok güzeldi, doydum. Oğlum sen kardeşinle ilgilenir misin? Tamam anne, ben kardeşimle ilgileneyim. Ay zaten düştü. Ben de yeniden şöyle şeyleri koyayım. <coughs> Ablam yemeğini bitirmemiş. <laughs> Yeni bir B planım var. İçeceğini bitirmemiş. İçeceğini bitirmemiş. Şu, şu içecekteki şeyi alalım ve ketçap koyalım. Harika. <laughs> Yeni bir B planı. B planı ihtiyacım var. B plan, B plan, B plan. Aha buldum. Elma. Ablam elmasını yememiş. O zaman bu elmanın içini açalım. Ve acı sos koyalım. Çok saçma gelecek ablam için. <coughs> Ve kapatalım. Oğlum. Ay. Ay oğlum diyorum ya. Kızım. Kızım. Elmanı bitirmemişsin. Hadi gel. Geldim anne. Aa, elmam varmış. Elmamı yiyeyim. Şu mutfak işleri de bitmiyor ya. Her neyse. Ay. Ay güzel elma var. <coughs> Anne bunun için on, anne bunun içine bir şey mi koydun? <gasps> Ah, ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor, ağzım yanıyor. Anne su ver, su. Ağzım yanıyor, ağzım yanıyor. <coughs> Ay tamam hala yanıyor ama geçti. Kızım neden köpeğin suyunu içtin? Üf, bir de sen üstüne iş açtın. Suyunu koydum. <coughs> Ah kızım. Ah her neyse ben işime bakayım. <laughs> Sen. Kar- canım kardeşim galiba sen eşek şakaları başlatmak istiyorsun. Sen görürsün gününü. Ben odam. Ben salona gidiyorum. <coughs> Ay öksürdüm diye böyle şeyler çıkmış. <coughs> Ay ben de odama gideyim bari. Ah. Şaka şaka. Uy benim kızım yeni bir kelime öğrenmiş. Yeni bir B planı bulmam lazım. Ay yorganımı da şöyle koyayım. Tamam. Evet artık bir tane bir plan kurayım. Hmm. <coughs> Aa şurada not gibi bir şey var, okuyayım. Ay. Her şey yeni başlıyor. Evet ablacığım, her şey yeni başlıyor. Okuyayım. Ay doğru. Her şey yeni başlıyor. Evet ablacığım, her şey yeni başlıyor. Ay. Her şey yeni başlıyor canım ablam. Bu not şöyle kalsın. Her şey yeni başlıyor. Ay şu not şurada kalsın. Hatta bu notu masama koyacağım. Şöyle. Ha ha ha. Yeni bir plan bulsam iyi olur. <coughs> Ablam şu an güzelce bir havuçunu yerken yeni bir B planı. Oley, yeni bir B planı bulsam iyi olur. Yeni B planı mı acaba ne yapacağım? Hmm. Çok iyi bir fikrim var. Buldum. Ablam şu an süt iç. Aa, şu an süt var mı süt? Ay mutfaktan süt alsam iyi olur. Geldim. Süt aldım. Şimdi bu süt burada kalsın. Ablam şu an cipsini yerken, yani filmini izlerken bir yandan da cipsini yerken üstüne bu sütü dökeceğim. Hii, çok güzel olacak. Şöyle gideyim de ablamı.
Harika ya bu film. Ay en sevdiğim de dizilerden biri. <laughs> Çok komik de. <coughs> Bak sıcak. Şuraya şöyle saklan. <laughs> Harika. <coughs> Ay! Ay ay her yer süt oldu. Ay süt. Süt kokuyor yüzüm. <laughs> Oh, sen mi yaptın? <laughs> Ben yaptım. Ben yüzümü yıkıyorum. Ay, bu yaptığını şu an çok sinirlendim. Ben yüzümü yıkıyorum. Oh oh canıma da değmesin. Artık ben onun filmini izleyeyim. Hem de cipsi bana kaldı. Ay şu sütü de... Ay şu sütün... Sütü, süt de zaten bitmiş. Şunu, şunu şöyle koyalım. Zaten gitti. Her neyse. Hadi izleyeyim. Hay. Hey, ayak sesleri duyuyorum. Gitsem iyi olur. Ah geldim. Ah kardeşim ben senin için yeni bir B planı buldum. Ha ha ha, B planı harika. Birazcık daha B planı bulayım da arkadaş, arkadaşlarımla yapayım o B planlarımı da. Planlarımı da. Ay. Birkaç saat sonra. Birkaç saat sonra. <coughs> Abla ne zaman gelecek? <coughs> Abla ne zaman gelecek? Sorma abla. Ben nedenini biliyorum. Ya zaten ben zar zor dışarıya çıktım. Neden? Çünkü annem izin vermiyor çıkmama. Çok eğleneceğiz. Zencefil'den çok eğleneceğiz. Ben biliyorum neden gelmediğini. Kendisi gelsin. Karanfil! Hı? Karanfil ya, neden böyle bir şaka yaptın? Baksana şimdi benim yüzüm nasıl oldu. Bak bu şey bu şey bir hafta boyunca benim yüzümde kalacak. Ay şey. <coughs> Karanfil neden böyle bir şey yaptın Allah aşkına? Allah senin canını almasın Karanfil. Aa ben bir tane malzeme getirmiştim.
Abla Allah aşkına bu ne? Sen görürsün şimdi. <coughs> Oo, aa, aa. Ah. Şunların tiplere. Harika. Ben de sizin eşek şakalarınıza katılmak istiyorum. Ben de. Ben de. Ben de eşek şaka yapmak istiyorum. Ve ben de. Ay ben bir sürü çocukla mı uğraşacağım? Hadi bay bay. Ben sizi ne de olsa yenerim. Arkadaşlar hepinizin katılması benim için çok iyi oldu. Ablamı hep beraber yeneceğiz. Hep birlikte. Ama ya o arkadaşlarını çağırırsa? İyi, merak etme. Hem çocukların hakkı daha iyidir. Savaşa biz de dahiliz. Çocuklar versus büyükler. İyi. Acaba nasıl olacak?